Merhaba arkadaşlar. Evet, bu dersimizde neden orijinal sürüm kullanırken e, eğitim almalısınız? Neden orijinal sürümü indirip eğitim almalısınız? Çünkü artık C L O çok çok gelişiyor ve sürekli sürümünü yeniliyor. Dolayısıyla ücretsiz olarak kendi sitesinden indirip e, bir aylık eğitiminizi, online eğitiminizi kesinlikle bunun üzerinden almanızı tavsiye ediyorum. Ben buraya bir örnek açtım. Bakın, ilk önce ışıklandırmayı göstereyim. Işıklandırmadakileri, yenilikleri göstereyim. Böyle kendisi hazırlamış. İstediğiniz herhangi bir tanesini seçebiliyorsunuz. Örneğin gördüğünüz gibi. Eskiden zincir yapmak için işte kumaşları kesiyorsunuz, kumaş ayarlıyorsunuz falan. Artık öyle bakın, öyle bir özellik yok. Yaklaştırıyorum. Buradaki ışığı da aydınlık seçeyim hatta size. Gördünüz mü? Direkt zincirlerden efsaneler yaratabiliyorsunuz. Çok güzel bir özellik. O da şurada saklı. Burada ücretli ücretsiz bir sürü şeyi verebiliyor C L O. Oradan kullanıyorsunuz. Tabii nasıl kullandığınız online eğitimlerde. Bakın burada bir hata yapmışım, kesik yapmışım. C L O'da aslında olmaması gerekiyor. Eskiden şu yoktu mesela. Ee, hemen göstereyim. Kumaşlarda bakın şu özellik yoktu. Bu kadar detaylı değildi. Öyle söyleyeyim size. Aldım. Oradaki kesiği iptal etmek için kenarlardakileri de düzeltelim. Sanki bir tık daha kesiği iptal etmek istiyor. Evet. Artı şu ayarda yaparsam tam benim istediğim hale alacak. Yes. Dedik. Buradan da ayarını yaptık. Biraz önce daha boğum boğum duruyordu. O zaman rengiyle oynamayalım. Onu hemen kapatabiliyoruz. Oo, oo, oo. Aa, bozduk. Ne? Var olanı bozmayı başarabilen bir insanımdır. Böyle yeteneklerim vardır. Yoktur demiyorum. İnsanım nihayetinde diyorum. Neyse, maalesef ki bozdum onun ayarını. Daha güzeldi renkliyken. Rengini değiştirebiliyorsunuz. Yani aslında onu göstermek istedim. Burada öyle özellikler var. Atıyorum buraya bir desen yerleştirdiniz. Mesela payet yerleştirelim. Siyah olduğu için gözükmüyor. Hemen rengini değiştirelim. Zaten ha, evet.
Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şunu kaldıralım. Bunun yerine de payet ekleyelim. Parlak bir şey oldu. Artı şöyle bir özelliğimiz daha var. Pardon. Açtık. Payetin sadece şurasını almak istedik. Gördünüz mü? Hemen oraya ekliyor. Yes dedik. Kumaşa direkt oraya ekledi. Bunu aldım. Şuradan da yapabilirim. Kopyala diyorsunuz. Siz neme lazım diye bunu yapın. Bazen çünkü böyle yapınca açmayabiliyor bunu. Bunu açmadığında kullanıyorum ben onu. Bunu da aldım. Burayı da metalik yaptım. Rengini de açtım bir miktar. Hatta beyaz yaptım direkt. Ha, bunu şeyden dolayı siyah yaptı. Buradan dolayı. İşte burada mesela bunu kullanabiliyorum o dakikada. Biraz önce yaptığım özellik vardı ya. Gördünüz mü? Bunu kullanabiliyorum mesela. Şimdi bunu biraz önceki gibi olmadı. Ee, oradaki ayar hatam benimle alakalı bir hata oldu şu an. Anlayacağınız zincirleri yapıyoruz. Zincirleri nasıl yapıyoruz kısmı da tabii ki eğitim aldığınızda görebilirsiniz. Sırrı burada. Ama buraya nasıl geldi o gibi. Yani çok güzel yeni özellikleri var. Tavsiye ediyorum. Kesinlikle son sürümünden öğrenin. Öğrenecekseniz eğer son sürümünü mutlaka yükleyin. Yalnız unutmayın, bilgisayarınızın mutlaka ve mutlaka e, şeyi duyarlı olması gerekiyor. Örneğin bakın. Şu kaliteye bakın. Hop, etekler oynuyor. Arkada perdeler oynuyor. Şakır şakır oynuyor hem de. Bu kalitede videolar, defileler yapabilirsiniz. Zaten yapabiliyordunuz. Daha da gelişti, bilginiz olsun. Kolay gelsin arkadaşlar. Dersler için bana Instagram üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Yine ednaH Moda Instagram adresim. Görüşmek üzere.